Arkadaşlar selamlar. Bugün günlerden efsanevi Hyundai'nin C hatchback'i i otuz. Evet, işte arkamda gördüğünüz i otuz iki bin on sekizde ortadan kaybolmuştu biliyorsunuz üçüncü jenerasyonuyla ve artık tekrar Türkiye'de Eylül'den itibaren Türkiye'de satışa sunuldu. Çek Cumhuriyeti'nde üretiliyor bu arkadaşlar Hyundai'nin yeni i otuz. Yeni dersen tam da iki bin on sekiz modelinin makyajı, yani üçüncü nesil değil de üç buçukuncu nesil diyebiliriz. Çarpıcı yeni bir tasarım, makyajlar var ve daha verimli kırk sekiz voltluk mild hibrit bir motor ilavesi ve arttırılan bir sürüş keyfi. İşte karşınızda Hyundai i otuz. Biz C H olarak Türkiye'de önemli bir pazar var ve bu pazarın en önemli modellerinden biri de bir dönem Hyundai i otuz'du. Güney Koreli Hyundai i otuz küçük bir aile otomobili olarak hatchback sınıfta hayatımıza iki bin yedi yılında girmişti arkadaşlar. Daha sonra ikinci nesil i otuz ise iki bin on iki yılında Frankfurt Otomobil Fuarı'nda tanıtılıp hayatımıza girdi. Ve ardından ise üçüncü nesil ise iki bin on altı yılında bizlerle ve tüm dünyayla tanışmıştı. Ardından ise iki bin on sekiz yılında maalesef herhangi bir sebep yokken herhalde markanın satış stratejisi olsa gerek satıştan kalktı. Ama bu efsane hatchback insanların gerçekten ilgisini ve dikkatini çeken Hyundai i otuz C hatchback'i tekrar Türkiye'de. Nasıl? Daha yakışıklı olmuş değil mi? İsterseniz biraz önden başlayalım. Bu arada da belirtmek isterim. Çek Cumhuriyeti'nde üretiliyor Hyundai i otuz. Türkiye'de üretilmiyor. Bilginiz olsun. Genel olarak baktığımızda ölçülerde arkadaşlar birazdan paylaşıyor olacağım ama ölçülerde herhangi bir farklılık yok. Tasarımda makyajlar var. Yeni bir ön panjur, daha büyük, daha agresif bir ön panjur ve yenilenen Hyundai logosu daha büyük, daha elegant olarak karşımızda. Diğer taraftan Matrix L E D farlar ve L E D sinyaller de karşımızda. Ön altta ise sis farları ve ufak böyle otomobili daha kaslı, daha agresif gösteren. Gel Atakan şöyle alttan çek, değil mi? Daha güzel, daha böyle alımlı, daha farklı bir yapı olmuş. Ön altta ise piyano black mat siyah bir ön tasarım detayı da bulunmakta. Diğer tarafta da yana geldiğimizde kaputta herhangi bir şey yok. Ön cam aynı büyüklük olarak baktığında, aynalarda ise piyano black bir ayna, sinyal ve ayna ısıtıcıları da artık yer alıyor i otuzda. Arkadaşlar otomobili anlatmaya devam edeceğim ama İki donanım paketi ile sizlere geldiğini söylemek isterim. Prime ve Comfort. Şu an arkamızda gördüğüm, size tanıttığım Prime yani dolu paketi. Bunun fiyatı bir milyon dokuz yüz doksan dokuz bin lira. Yani iki milyon değil. iki milyondan bin lira az. Comfort paketi ise daha bazı özellikleri eksik donanım paketinde olan daha ekonomik, daha ucuz modeli ise, Comfort modeli ise bir milyon yedi yüz seksen dokuz bin lira arkadaşlar. Esas baktığınızda bir yedi yüz seksen dokuz fiyatta bir C hatchback için gerçekten de başarılı. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Bu arada Mahmut Hayırlıoğlu YouTube kanalındasınız. Lütfen aile olarak büyüyoruz. Keyifli etkileşimler ve paylaşımlarımız oluyor ve beni Mahmut Hayırlıoğlu'nu takip etmeyi lütfen unutmayınız. YouTube'da ayrıca yorumlar ve etkileşimler içinde Hyundai i otuz almak isteyen arkadaşlarınıza da bu videoyu gönderebilirsiniz. Türkiye'deki ilk adam akıllı incelemesi de bu. Bir otorite olarak, otuz altı yıllık bir otomobil gazetecisi olarak bu heyecanı sizinle paylaşıyorum. Türkiye'deki gerçek ilk incelemesi Hyundai i otuzun, bu efsanevi C hatchback'in. Ayrıca Instagram'da da Mahmut Hayırlıoğlu'nu keyifli, eğlenceli ve otomobile farklı bakış açılarımın yer aldığı, ezber bozan videoların bulunduğu Mahmut Hayırlıoğlu hesabını da takip etmeyi unutmayınız. Seviniriz. Evet arkadaşlar, i otuza dönersek. Normalde Comfort paketinde on altı inç var ve farklı bir jant. Bizdeki şu an size tanıttığım Prime donanım paketli, yani bir milyon dokuz yüz doksan dokuz bin liralık bu otomobilde ise on yedi inç ve alaşımlı bir jant bulunuyor. Yanlarda ise kapı kolları otomobilin gövdesiyle aynı renkte. Kapılar buradan kilitlenebiliyor. Buradaki düğmeyle bak, bunu iyice çekelim Atakan. Buradan baktığınızda da böyle açılıyor. Bu arada ben kapı açılıp kapılma seslerine hastayım arkadaşlar. Bakın nasıl? Gayet tok, güzel bir açılış var. Arkadaşlar Prime donanım paketinde ise cam tavan ve sunroof yer alıyor. Arkası da aynı böyle. C sütunu bittiği yerde ise böyle arabanın yakışıklı bir spoileri ve stop farı da yer alıyor. Köpek balığı antenimiz ise klasik olarak yer alıyor otomobilin arka üst tarafında. Arka cama geldiğimizde ise bir silecek C H olduğu için bir silecek konmuş. Bu konması güzel ama tabii keşke biraz daha bu uzun olsa, burada yukarıda gizli olsa daha şık oluyor diye düşünüyorum ben. Bilmiyorum Atakan, sen ne diyorsun buna?
Gizli olması daha güzel oluyor, daha yakışıklı oluyor.
Değil mi? Daha yakışıklı oluyor. Arkaya geldiğimizde ise yine yenilenen stop farlar, L E D stop farlar var. Yalnız sinyallerimiz halojen, kocaman bir i otuz yazısı ve bu otomobilde bir beş turbo beslemeli mild hibrit bir beş litre yüz kırk beygir bir motor bulunuyor. Bu bir beşinci amblemi de burada bir beş T olarak yazıyor. Arkada ise difüzör var fakat herhangi bir egzoz çıkışı göremedim ben ama güzel bir tasarım detayı olmuş. Otomobilin hafif kaslı, yani aile otomobili ama aynı zamanda da güçlü bir şehir içi otomobili. Torku ise iki yüz elli üç Newton metre. Maksimum hızı yüz doksan yedi kilometre. sıfır yüz hızlanması ise gelmişken anlatayım dokuz nokta yedi saniye, çok değil ama geldiği zaman kullandığımızda göreceksiniz. yedi ileri D C T çift kavramalı şanzıman ise gerçekte sizi şehir içinde güzel atak, güzel hızlanmalar, güzel sürüş performansı da gösteriyor oluyor. Bagaja geldiğimizde ise elektrikli bir bagajımız yok. Ama güzel, kolay açılıyor. üç yüz doksan beş litre büyüklüğünde işte bizim çantalarımız, Atakan'ın çantası, benim çantam. üç yüz doksan beş litrelik bir bagaj bulunuyor. Burada bagaj kancaları da var. Ayrıca on iki volt çıkışı da burada yer alıyor. Alta kaldırdığımızda ise küçük bir alet edevat gözü yer alıyor. Dediğim gibi otomobilde arkadaşlar çok büyük bir yenilik yok tasarım olarak ama özellikle mild hibrit motoruyla e, sürüş keyfi, konforu ve sürüş performansı, ayrıca arkada çok kollu süspansiyon sistemiyle, bağımsız süspansiyon sistemiyle sürüş konforu daha arttırılmış, keyifli bir otomobil haline gelmiş i otuz, efsanevi C H i otuz. Hadi şimdi arkaya geçelim Atakan. Gel bir bakalım. Arkaya geldik. Bakalım, kapımızı açalım, kapatalım. Demin de yaptım. Nasıl arkadaşlar? Çok tok değil mi? İşte ben bu tokluğu gerçekten çok seviyorum. Baktığımızda, baktığımızda arka kapı sert ve yumuşak deri malzemeler de yer alıyor. Kapı kolu alüminyum. Burada cam açma düğmemiz var. Aşağıda da öyle bir litrelik su koyma ve benzeri içecek vesaire saklama gözü de yer alıyor. Koltuklar ise yenilenmiş, dolguları daha farklılaşmış. yüzde yüz bir kumaş koltuklar var ve tabii ki olmazsa olmazımız bir C hatchback'te olması da güzel. Arka koltukta çoğu C hatchback'te yok. Bazı Stellantis'in biliyorsunuz Smart Car platformuna üretilen ucuz, ekonomik, daha ulaşılabilir, az maliyetli otomobillerde bu bile yok. Burada iki tane bardaklığımız var. Diğer tarafta da burada bir gözümüz var. Yüreğe baktığımızda boyum bir seksen, Ben seksen kiloyum. Gayet de başarılı. Şurada bir beş parmak yer var. Dizde ise ben oturuyorum yine aynı şekilde. Burada da yine bir beş parmak mesafe var. Bayağı yani bir doksanlık arkadaşlar da buraya rahatlıkla oturabilir. Burada bir askılık var. Burada bir askılık var. Burada bir lamba var. Ve tabii ki en sevdiğim benim özellikle Prime donanım paketinde var. Comfort'ta bu yok. Cam tavan. Panoramik cam tavan. Ne kadar güzel değil mi? Kapanabiliyor da ayrıca ve sunroof olarak da açılıyor önden. Otomobile gerçekten sürüş konforu anlamında arkadakiler için çok büyük bir avantaj sağlayan, artı olan bir otomobil. Altta iki tane Type-C çıkışı var ve bir tane klima menfezi var. Havalandırmayı, üflemeyi kapatmak için bir şeyimiz var. Onun dışında yaklaşık bir beş santim yüksekliğinde şaft tünelimiz var. Bu da ben oturamam, ayağımı da sokamam ama küçük bir çocuğun oturmasını da engellemeyecektir. Dediğim gibi otomobilde çok büyük değişiklik yok. iki bin on sekizdeki hayatımızdan çıkan ve iki bin on altıda yenilenen üçüncü nesilinden sonra bu bir makyaj, üç buçukuncu nesil diyebiliriz buna. Ama bu arada şunu da anlatmak isterim. Yani otomobilin konforu ve büyüklüğü bakımından gayet de başarılı. Aracın ölçülerine gelirsek dört bin üç yüz kırk milimetre bir uzunluğu var. Genişliği ise bin yedi yüz doksan beş milimetre. Yüksekliği ise bin dört yüz elli beş milimetre. Dingil mesafesi ise iki bin altı yüz elli milimetre. Aracın bagaj hacmi üç yüz doksan beş litre. Arka koltuklar yüzde kırk yüzde yirmi yatırılıyor. Arka koltukları yatırıldığınızda ise bin üç yüz bir litrelik bir hacim yer alıyor. Aracın yakıt deposu ise elli litre. Evet arkadaşlar, anlatacaklarımız bu kadar. Çok söylenecek bir şey yok. Bu arada sormuşlar bazı arkadaşlar Mahmut abi nerelisin diye. Ben Trabzonluyum. Trabzon Sürmeneliyim. Ama İstanbul'da doğduk, İstanbul'da büyüdük, İstanbul'da yaşıyoruz ve İstanbul'da otomobil gazeteciliği yapıyoruz. Dediğim gibi hadi öne geçelim. Bu keyifli efsane C H'i anlatmaya devam edelim. Arkadaşlar, Kaptan Köşkü'nden Hyundai i otuz efsanevi C Hatchback modeli tekrar Türkiye'de iki bin on sekiz modelinde hayatımızdan çıkan ve kaybolan, yedi sene sonra hayatımıza giren Hyundai i otuzun Kaptan Köşkü'ndeyiz. Otomobil önüne baktığında tasarım değişiklikleri ekranda. Bu sürücü ekranı da Bayon'dan da tanıyorsunuz. İki tane ekran var. Buradaki ekrandaki grafiler de gayet başarılı sürücü ekranındaki. Bu ekran on nokta yirmi beş inç arkadaşlar. Direksiyon üzerinden temayı değiştirebiliyoruz. Ekranı, sürücü ekranı, sürücü bilgi ekranı böyle değiştirebiliyoruz. Yakıt tüketimini, ortalama tüketim. Böyle bir pusulamız da çıkıyor. Grafiler gayet başarılı diye düşünüyorum. Direksiyon üzerine baktığınızda ise işte sürüş şerit takip sistemini aktif edip inaktif edebiliyorsunuz. Burada hız sabitleyici var, cruise kontrol, adaptif cruise kontrol var mı yok mu onu bilemedim.
Abi ben kullandığımda bulamadım o adaptif cruise kontrol.
Tamam. Adaptif cruise kontrol yok bildiğim, <laughs> gördüğüm kadarıyla arkadaşlar ama cruise kontrol var. Gerek var mı? Evet, bence adaptif cruise kontrol gerek var. Ama Hyundai i otuzu yenilenen bu tasarımında multimedya ekranı, bilgi ekranı ise o da on nokta yirmi beş inç. Orta kalite bir ekran. Burada harita, navigasyon, telefon, sesli not, klima, medya bağlantıları var. CarPlay ve Android Auto'ya bağlanıyor ama CarPlay'e kabloyla bağlanıyor. Hani bunu da söylemek lazım. Burada bir dijital klima var. Çift bölgeli bir klima var dijital. Bu da gayet başarılı. Bu panel Comfort modelinde yok arkadaşlar. Prime modelinde var. Onu da belirtmek isterim. Onun dışında yine klima menfezleri, tasarımları değişmiş. Dörtlü flaşörümüz de burada yanıyor ve ekranımızda dediğimiz gibi burada baktığımızda otomobilin burada ayarlara bakalım. Araç ayarlarına bakalım. Hız sınırı, uyarı yöntemleri, klima vesaire diğer detaylar var. Çok detaylı alıştığımız ekranlar gibi değil tabii ki. Ama genel olarak baktığınızda radyoyu, işte navigasyonu buradan da rahatlıkla kumanda edebiliyorsunuz. Direksiyon ise Hyundai Bayon'dan tanıdığımız yine üç kollu metal, üçüncü kol, iki kol zaten ortada. Direksiyonun arkasında kulakçıklarımız var. Burada işte o sürüş keyfini, sürüş konforu arttırılan arkadan bağımsız süspansiyon sisteminin sağladığı sürüş konforunu, ayrıca performansı da, otomobilin performansını da buradan kontrol ederek rahatlıkla gidip gelebiliyorsunuz. Sola geldiğimizde Atakan ise buradan E S C'yi buradan kapatabiliyorsunuz. Ayrıca bu ne? Aydınlatmayı buradan, aydınlatma ayarları da burada yer alıyor. Yine klima menfezi. Kapıda ise yine bildiğimiz pencereler. Buradan da bastığımızda aynayı basitçe kapatabiliyorsunuz. Ben bunu çok seviyorum. Kararan da bir aynamız var. Bu Comfort Prime modelinde yani. Comfort modelinde ise bu ayna yok. Orta konsola geldiğimizde ise böyle bir bardaklık olan, böyle güzel kapalı olmasını ben seviyorum arkadaşlar. Böyle bir kapalı şeyi var. Güzel böyle bir küçük, içinde on iki volt desteği olan, on iki volt soketi olan böyle bir bir litrelik, bir litre hacminde bir saklama gözü de yer alıyor burada arkadaşlar. Auto hold burada, el freni burada. Sürüş modları da buradan şey yapabiliyorsunuz. Bak buradan sürüş modlarını değiştirebiliyorsunuz. Normal modumuzda böyle bir ekran.
Gösterge paneli Sport'ta böyle kırmızı ve Eco modda da hafif mavi bir sürücü bilgi ekranı da yer alıyor. Atakan güzel değil mi bu? Başarılı, değişik. Çok fazla etken olmasa bile değişik bir yapısı, tasarım yapısı var. Burada da kamera var. Kamera tabii üç yüz altmış derece bir kamera değil. Sadece arkayı, arka yanı görebiliyorsunuz. Bu da park ederken size kolaylık sağlayacaktır. Tabii ekran şeyi de çok böyle dijital olarak da çok başarılı sayılmaz. Normal. Buradaki klima şeyi dışında burada bir kilitleme, otomobili basit olarak kilitleme yeri var. Ufak bir çay molası da verelim arkadaşlar. Ben çok çay severim, çay içerim. Çaycıyımdır. Buradaki iki gözden biri ufak, biri küçük. Bak mesela buna girmiyor. Bir büyük göze de giriyor. Bu da gayet başarılı. Öne baktığımızda ise yeterli bir torpido alanı var. Bu otomobile göre, bir C hatchback'e göre güzel. Sert böyle bir malzeme var. Atakan diyor ki abi buralar yumuşak. Evet yumuşak ama yine sert. Yani çok böyle daha yumuşaklarını, daha kumaşlarını gördüğümüz için söylüyorum. Klima menfezi de gayet başarılı, büyük önde otomobilin için havalandırma için. Genel olarak baktığımızda koltuklar da yine başarılı. Dizaltı desteği yok ama sırt Prime paketinde e, yükseklik, ileri geri ve derinlik ayarlı da olan bir sürücü koltuğu da bulunuyor. Sürücü dışında Prime paketinde sağda ise manuel yükseklik ileri geri ayarları da manuel yapılıyor. Sadece sürüşe yönelik bir koltuk ayarlama konforu var arkadaşlar. Yukarı baktığınızda ise bakın böyle kapanıyor. Bakın böyle tek tuşla arkadaşlar kapandı. Sunroofumuz da böyle açıldı. Çok açılmıyor. Burada kapanıyor. Bunu biraz daha açılıyor olsa arkadan biri rahatlıkla da çıkabilir diye düşünüyorum. Evet, çok fazla anlatacak bir şey yok diye düşünüyorum. Burada da bir tane de klasik özlediğimiz gözlük bölmesi var. Gözlüğünüzü böyle koyabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Ben otomobillerde seviyorum. Evet, lafı fazla uzatmaya gerek yok. Otomobilin içi gayet başarılı. Sürüş konforu gayet güzel. Direksiyon tutuşu güzel. Direksiyonun ele gelmesi, sertliği ve derisinin yapısı, kalınlığı da gayet başarılı. Bu otomobille yedi yüz sekiz yüz kilometrelere çıkan bir menzil yapılabilir diye düşünüyorum bu mild hibrit motoruyla. Özellikle şehir içinde sekiz yüz kilometre. Böyle bir efsane içten yanmalı benzinli otomobil. Daha evvel dizel bir motorla da geliyordu i otuz arkadaşlar. Şimdi sadece benzinli mild hibrit bir motorla geliyor. Dediğim gibi Çek Cumhuriyeti'ndeki Hyundai fabrikasında üretiliyor. Avrupa'ya da tüm dünyaya da oradan dağıtılıyor. Türkiye'de de geldi. Fiyat olarak baktığınızda bu otomobilin bir milyon dokuz yüz doksan dokuz bin lira. Gayet başarılı bir, bir C H olarak da rakiplerine baktığınızda Honda Civic, Golf ve Peugeot üç yüz sekizde rakipleri sayılabilir arkadaşlar. Genel olarak baktığınızda C H, ama C H olarak baktığımızda o fiyatlara en ulaşılabilir fiyatlı Hyundai'nin C H'i, efsane C H'i ve gerçekten fanatikleri olan ve çok sevilen, özlenen Hyundai i otuz tekrar Türkiye'de gördüğünüz üzere. Şimdi isterseniz lafı artık fazla uzatmayalım arkadaşlar. Bir sürüşe geçelim. Kısa da bir sürelim ve ilk incelemesinde sizlerin yorumlarını da merak ediyorum. Fikrinizi almak isterim. Bu gerçekte tasarımda ve genel olarak makyajlanan üçüncü nesil Hyundai i otuz ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Bu yeni i otuz hem fiyatı, hem tüketimi, hem motor gücü, hem sürüş performansı, hem tasarımı, bunlarla ilgili yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hadi sürüşe geçelim. Bir dönemin efsanevi otomobillerinden olan, özellikle fanları için Hyundai i otuz uzun yıllar sonra, yaklaşık yedi sene sonra tekrar Türkiye'de fanlarıyla beraber buluşmaya başladı arkadaşlar. Normal şartlarda Prime ve Comfort olmak üzere iki donanım paketiyle buluşan bu aracın fiyatı arkadaşlar bir milyon yedi yüz seksen dokuz bin lira ile bir milyon dokuz yüz doksan dokuz bin liradan başlıyor paketine göre. Yani Comfort paketin fiyatı bir milyon yedi yüz seksen dokuz, Prime paketin daha dolu olan paketin fiyatı ise bir milyon dokuz yüz doksan dokuz lira. Yani neredeyse iki milyon liradan bin lira eksik. Otomobilin dışında anlattığım üzere çok fazla bir tasarım değişikliği yok. Boyutlarda herhangi bir değişiklik yok. Otomobilde en önemli şey sürüş konforunun arttırılması ve güvenlik ekipmanlarının C S R iki regülasyonuna göre yaklaşık yirmi yirmi bir tane sürüş yardım sistemlerinin bulunduğu, yeni C S R iki regülasyona göre sürüş yardım sistemleri gayet başarılı ve günümüzün otomobilin standart güvenlik paketleriyle uymuş vaziyette. Dop dolu da bu anlamda. Öne geldiğinizde ön kokpitte ise çok böyle büyük bir değişiklik yok. on nokta yirmi beş inç bir multimedya ve bilgi ekranı var. Diğer tarafta da işte on nokta yirmi beş yine Hyundai Bayon'da olan bir sürücü ekranı bulunuyor. Sürücü ekranın grafileri moda göre normal, sport ve Eco üç sürüş modu var. Ona göre değişiyor. Bunları size göstermiştim zaten. Diğer tarafta üç kollu bir direksiyon var. Bu üç kollu direksiyon gayet güzel ele oturuyor. Sürüş hassasiyeti de başarılı. Arkadaşlar genellikle kalın direksiyon seviyorum. Daha tutulacak, daha kolay ele gelen, daha sıkı davranan iri direksiyonu, kalın direksiyonu seviyorum. Bu benim tabii ki özelliğim. Özellikle Sportif modellerde daha çok bu tür direksiyonlar, markalar kullandıkları için bu anlamda iyi olur diye düşünüyorum. Bu arada daha evvel dediğim gibi bu versiyon olarak üç buçuk diyebiliriz. Yani iki bin on sekizden sonra, iki bin on altı modelden sonra, üçüncü nesilden sonra hayatımıza yedi sene ara veren, iki bin on sekizden itibaren satışı durdurulan Hyundai i otuz makyajlı nesil üç buçuk diyelim hayatımıza girdi bu Eylül'den itibaren. Otomobile genel olarak baktığımızda özellikle yeni hibrit motoru ile bir beş litre turbo beslemeli kırk sekiz voltluk mild hibrit motoru ile artık daha ekonomik ve daha uzun menzil yapıyor. Normal şartlarda bu otomobilin özellikle şehir içi kullanımlarda sekiz yüz kilometre yapacağını düşünüyorum. Normalde full depoyla yaklaşık altı yüz altı yüz elli kilometre yapılıyor bu otomobille. elli litrelik bir deposu var. Deposunun hacmi var. Bu da size gerçekten yeter diye düşünüyorum özellikle şehir içi kullanımlarda. i otuzun genel olarak o hatch olan, bu bir C S U V değil, C hatchback. Normal şartlar içerisinde baktığınızda buna benzer modelleri biraz yükselterek C S U V diyorlar biliyorsunuz. Ama Hyundai i otuzda bundan ödün vermemiş ve i otuz fanları için, C hatch sevenler için ve bu Koreli, Güney Koreli güzel sevdiğimiz marka Hyundai'nin i otuz modelini tekrar hayata geçirdi. Tekrar hayatımıza soktu. Çek Cumhuriyeti'ndeki fabrikada üretilen i otuz bir beş litrelik turbo beslemeli kırk sekiz voltluk mild hibrit motoru yaklaşık yüz kırk beygir güç ve iki yüz elli üç Newton metre tork üretiyor. sıfır yüz hızlanması ise dokuz nokta yedi saniye. Çok fazla bir şey beklememek lazım diye düşünüyorum. Maksimum hızı ise yüz doksan yedi kilometre. Genel olarak baktığınızda ayrıca şanzımanına gelirsek yedi ileri D C T şanzıman var. Bu şanzıman da aynı zamanda arkadaşlar çift kavramalı. Yakıt tüketimine gelirsek de ortalama yakıt tüketimi de yüz kilometrede altı nokta bir litre. Bu da bir benzinli otomobil için gayet başarılı. Tabii ki burada en önemli etken mild hibrit olması. Onun için hep derim ya size, bir ailede bir tane otomobil varsa hibrit olmalı ya da en kötüsü mild hibrit olmalı. Diğer tarafta ise ikinci otomobil elektrikli otomobil olabilir, elektrikli. Ama ailede tek otomobil varsa elektrikli otomobil biraz soru işareti benim için. Endişelerim var açıkçası. Diğer tarafta baktığımızda otomobilin sürüş konforu da arttırılmış bir önceki nesil i otuza göre. Yeni Hyundai yenilenen makyajlı i otuzun sürüş konforu arkadaşlar gayet başarılı. Özellikle arkada çok kollu bağımsız süspansiyon sistemi de sürüş konforunu gayet güzel bir şekilde arttırmış. Otomobilin hızlanması da baktığınızda Bakın beş bin devirde, altı bin devirden sonra vites atışı özellikle birden ikiye, ikiden üçe o kadar güzel geçti ki ve normal şartlarda yola tutunması ise baktığımızda yola tutunması ise gayet iyi. Bakın çukura giriyoruz. Çukura girdiğimiz halde o kadar darbeyi emiyor süspansiyon sistemi, özellikle arkadaki çok kollu bağımsız süspansiyon sistemi. Şerit takip sistemi ve diğer sistemlerde tabii ki trafik levha uyarıları sistemleri de çalışıyor. Zaten deminden beri elliyi geçtik diye de uyaran da o. Diğer tarafta yola tutunma da gayet başarılı. Ya işte hakikaten sıcak bir hot hatch diyebiliriz neredeyse. Hem ideal bir aile otomobili, içerisi, konumu, konforu. Koltuklar da güzel olmuş bu arada. Hani deride olmasa, çok fazla be-, beklentiniz de olmasa, içeride çok fazla değişiklik olmasa bile hem, e, ön teknolojisi, kokpit teknolojisi, dashboard teknolojisi, multimedya ve bilgi sistemleri teknolojisine, genel olarak da aracın iç konforuna bakarsak da bir C hatchback olarak da oldukça konforlu, geniş, başarılı bir C hatch diyebiliriz arkadaşlar. Bu otomobilin en güzel özelliklerinden biri de tabii ki bu sürüş konforunun arttırılıyor olması dışında menzilini de, yani bir depoyla elli litrelik yakıt deposuyla da yaklaşık olarak bir dediğim gibi yedi yüz sekiz yüz kilometre yol rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Yola tutunması da gayet iyi. Demin de denedik gördüğünüz üzere. Yani bu tür böyle efsane olmuş insanların, insanların beğendiği, fanların olduğu böyle bir hatchback olarak ve hatchback otomobiller de artık azaldı biliyorsun. Herkes, bütün otomobiller hep S U V. O bakımdan böyle bir otomobilin i otuzun geri dönmesi, tekrar piyasaya girmesi bence güzel oldu. Biraz piyasayı da karıştıracak, özellikle bir milyon yedi yüz seksen dokuz bin liradan başlayan fiyatlarıyla gayet de başarılı bir fiyat. Ama tabii ki bu kampanya fiyatı, yeni fiyatı olur. Onun için bu videoyu zaten hemen yayına vereceğiz. Bence gidip bir bakıp deneyin. Dediğim gibi Prime ve Comfort olmak üzere iki donanım paketiyle satılıyor. Frenlere baktığımızda ise gayet yeterli. Sizin beklentilerinizi karşılayacak bir frenleme sistemi var. Otomobilin yola tutunmasını dediğim gibi söylemiştim. Başarılı buldum. Hızlanması da motorun normalde gaz yemesi de bir C hatchback için de yeterli, tatminkar diye düşünüyorum. İçeride sürüş konforu, içeride yolculuk konforu, otomobilin çok kollu bağımsız sistemi arkadaki bu ve Diğer güvenlik ekipmanları da otomobilin albenisini arttırmış açıkçası. Bir C hatchback düşünüyorsanız ve alacaksanız, yani Hyundai i otuzu hiç denemediyseniz de bir deneyin, bir bayiye gidin derim bence. İyi bir alternatif olduğunu düşünüyorum. Evet, dediğim gibi size kısaca anlatmaya çalıştım. Yenilenen üçüncü jenerasyonun makyajlı hali Hyundai i otuzu dilim döndüğünce yeniliklerini bu incelem, inceleme ve test videomda sizlere paylaştım. Bu otomobille ilgili yorumlarınızı benimle paylaşırsanız sevinirim. Umarım bu efsane C hatchback sizi de heyecanlandırmıştır. Hyundai i otuzun tekrar sahalara dönmesi, parkurlara dönmesi, piyasaya girmesi pazarı biraz sınıfında karıştıracaktır diye düşünüyorum. En yakın zamanda görüşmek üzere yeni videoda. Sevgiler dilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.